Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Eylül'le birlikte parkur oynuyoruz. Yanımda Eylül var. Eylül hoş geldin. Şöyle hoş geldin yazalım. Gitti mi lan mesaj? Evet. E, başlayalım mı? Bir dakika. Mı? Arkadaşlar bu Roblox'ta da çok kasıyor. Şimdi arkadaşlar bununla böyle bir video çekmek istedik. Şimdi ee, parkura parkur oyunumuzu oynayacağız. Allah. Double shift yap. Şimdi atlıyoruz arkadaşlar. Allah inşallah internetimiz de gitmez arkadaşlar. yirmi altı aboneye ulaştık. Abone ve like atmayı unutmayın. Böyle devam arkadaşlar. Ee, siz abone at attıkça Allah düştüm. Abone attıkça arkadaşlar daha da e, gelişeceğiz umarım. Eylül nereye gitti? Bekle la. Aha. Arkadaşlar benim karakterim burada. Burada da Eylül var. Eylül çok hızlı. Kuzenim Eylül'le birlikte oynamaya devam ediyoruz. Roblox'ta da arkadaşlar çok kasıyor yani böyle. Allah yine düştüm. Bak ya. Yine düştüm arkadaşlar. Düştüm. Düştüm. Evet. Ya bak gene düştüm ya. Evet dedi arkadaşlar. Gene düşüyor abi bak. Sinir olmaya başladım yemin ederim. Şöyle bir. Şöyle iki. Eylül niye arkamızdan geldi ya? Şimdi o da düşecek bak. Double shift yapıyor. Arkadaşlar bayağı hızlı olmaya çalışıyorum. Telefonu ısınan bir dakika. Arkadaşlar şimdi buradan umarım düşmem. Şuraya şöyle atlayabilir miyiz? Double shift yap. Yavaş olun. Allah. Arkamızdan biri geliyor. Yemin ederim bizi ittirecek ya. Bak. Eylül benim önümden atlıyor. Çok tehlikeli hareketler bunlar yapıyor yani. Ah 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 ah. Gidiyordum gidiyordum gidiyordum. Arkadaşlar kolay o diyordu. Allah'ım. Bismillah. Eylül öldü ya. Eylül öldü. Öldü yemin ederim. Arkadaşlar biraz hasta oldum. Like ve dediğim gibi like ve şeyler bana bir sağlık arkadaşlar. Ah ah düşüyordum düşüyordum. Yani bu oyunu bitirene kadar bakalım yapabilecek miyiz?
Arkadaşlar yani hayır ya. T P atamıyor muyum? Ya kafayı yiyeceğim ya. Yok yine öldü. Arkadaşlar oraya hazır yazdım. Ama çıkmıyordu. Tabii çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Böyle like'lar atmayı devam edin arkadaşlar. Yani sizi çok seviyorum. Ailemizi büyütelim. Evet. Ondan o zaman kayıtta mıyız? Kayıttayız abi. Abi buralar normalde çok zor oluyor ama ben nasıl geçtiysem artık geçtim abi. Eylül düşecek mi? Düşmedi lan. Arkadaş bak Eylül beni itti ya. Bak. Yavaş. Arkadaşlar yavaş olmamız lazım. Burada bir de bilgisayardan oynayamadığımız için yani çok arkadaşlar bakın burada hilesi hemen göstereyim size. Hemen hilesini göstereyim. Bundan geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun hilesini. Burada. Maviden. Arkadaşlar şimdi burada ne yapıyoruz? Bir dakika. Atlıyoruz mu? Tamam. Ya of ya. Oğlum nasıl? Yani nasıl düştüğümü hala bir bak. Allah bismillah. Allah. Atabilir miyim onu? Abi riske de girmek istemiyorum. Dermişim olmayalım. Lütfen dermişim olmayalım. Tamam. Hı. Hayır. Ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Bayağı bir zorladı. Oradan oraya atlayamıyormuş. Oradan oraya atlayamıyormuş. Arkadaşlar şu an bir beş dakika oldu. Bayağı uzun abi bu. Ben bu videoyu bitiririm hemen. Zaten yarısına geldim. Eylül'e de haber veririz kapatıyorum diye. Yani bir dakikadan sonra. Fazla olmasın çünkü fazla olunca video hızlı gitmiyor arkadaşlar. Vine'ımı izlediyseniz o hemen indi yani ben şişe çevirme de attım. Abone olmaya devam arkadaşlar. Ee, böyle videolar daha çok gelecek abone olursanız seviniriz. Allah. Oralar çok kolay şeyler aslında yani. O kadar kolay ki yani. Siz bile geçersiniz iki dakika. İlk de nasıl atar bakayım.
Yani oradaki checkpoint'i alsaydım ya. Yemin ederim nazar değdi. Hepsi nazar nazar. Abi şöyle hileli parkur yeteneklerimizi kullanarak şu lanet olası yerden kurtul alım abi. Arkadaşlar bu toplar çok zor oluyor. Küçükten yapmamız lazım. Arkadaşlar sınavlarınız nasıl geçti arkadaşlar? Sınavlar gerçekten. Ya abi orada bak ben bilerek yaptım, yemin ederim onu ya. Yemin ederim. Yanlışlıkla bile olmadı. Eylül oradan sınav. Ya ama ya ayak ucum değiyor ya. Of. F U. <laughs> Arkadaşlar burada ne yazıyor lan? Bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Vermiş. Geri geri gidiyor adam ya. Arkadaşlar Eylül P C'den oynuyor. Bilgisayardan oynuyor yani. İşte. Aa. Ez. <laughs> Ya abi ya. Nazar yedi yemin ederim. Abi. Buraya ben bir gülme şeyleri. Ay ya! Ya Allah kahretmesin ya. Bak şimdi. Bak double ben içten oynamayı tercih ediyorum artık. Eylül geri çekil. Lan Eylül! Allah. Tamam. Önüme geçiyor bak. Pislik. Tamam. Bak pislik de demek istemiyorum. Bak Eylül videoyu izlersin. Bak önüme çok kırıyorsun bak ben sana söyleyeyim hani ayıp olmasın hani yalan olmasın ama gerçekten önüme kırıyorsun yani. Bak günahlara değişeceğiz yani. Kuzen dedik gel video çekek dedik. Tamam dedi. E, tamam çekelim işte falan filan. İşte geldik ben de çekelim dedim hani. Söyledim falan. İyi tamam çekeriz dedi, girdi oyuna. E biz de çektik yani. Neyse. Olan oğlum. Eylül bu videoyu izlerse artık kendinin nasıl yaramazlıklar yaptığını. Gözü onu çekiyor değil mi? Ya of ya. Böyle olayım var ya. Allah. Allah hastayım zaten bir de yani. Affedersiniz bir şey tuttu tövbe estağfurullah. Ağzımı bozdurdular ya. Hani hatırlıyor musunuz? Bir tane Minecraft'ta bir videom vardı. Ağzımı bozdurdular diye. O videonun aynısını ağzımı bozdurdular iki yazacağım. Veya bir şey ağzımı bozdurdu diyeceğim. Arkadaşlar şimdi burada lan oğlum. Şimdi ya bir yer bıraksaydın ya. Birlikte koşsaydık. Lan oğlum önüme kırıyor. Eylül var ya. Sen bir çık bakayım önce.
Ben senin arkandan geleyim. Önüme kırdı ya. Affedersiniz şimdi bir şey tövbesi. Eylül bu videoyu izliyorsan bir daha şöyle şeyler yapma ha. Arkadaşlar dur dur. Neyse kapatırım derim ya. Ya ohoho. Arkadaşlar ya bir oyunda bu kadar zor olmaz. Arkadaşlar birisi abone olmuş. Game Paradise miydi? Neydi onun adı ya? Teşekkür ederim. Abone olanların isimlerini okumaya çalışacağım. Yani abone olanları okuyacağım arkadaşlar. Adlarını söyleyeceğim. Yani adları videoda geçecek. Şimdi söylediğim kişi artık kimse neden bana abone oldu, işte kimdir falan ben de bilmiyorum ama sağ olsun var olsun. Bak şimdi Eylül oraya double shift yapacak bak. Bilgisayardan oynadığı için. Arkadaşlar ben video birazdan videoyu bitireceğim yani. Bu videoyu Eylül o. Ben Eylül diyeceğim tamam. Ben bir azdan bir de oyu kapatacağım. Ok de. Heh. Ok dedi, yemin ederim ok dedi yani. Ben olsam ben de ok derdim. Arkadaşlar Eylül'de e, YouTube kanalı açarsa onun da adını veririm. Onun da şeyini yaparsınız, izlersiniz. Yani vlogda falan çek. <gasps> Ya bak ya. Ölüyordum az kalsın. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirmek istiyorum. Başka arkadaşlar Arkadaşlar oğlum bay bay. Oğlum kapatacağım. Arkadaşlar e, başka günlerde görüşmek üzere. Söylemek. Abone olun diyor. Eylül'e de abone olun. Bak arkadaşlar abone olun diyor. Abone olmazsanız Eylül sizi yer. Şaka şaka. Arkadaşlar başka günlerde görüşmek üzere. Eylül kameraya bak. Başka günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.